Gelmiş bahar, geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar söyleyeyim. Gelmiş bahar, geçmiş yazlar neyleyeyim? Dinleyin derdimi dağlar söyleyeyim. O yardan bir haber verin, öleyim vallah vallah, öleyim billah billah, öleyim vallah vallah. O yardan bir haber verin, öleyim vallah vallah, öleyim billah billah, öleyim vallah vallah. Hat havina günde meli vakti rıza, min koçeri di buleli naf peza. Hat havina günde meli çaxi rıza, min koçeri di buleli naf peza. Ez ê te birevînim lê ser xareza, were were lê dilberê, were were lê esmerê, were were. Ez ê te birevînim lê ser xareza, were were lê dilberê, were were lê esmerê, were were. Halim çok perişan, varım yaralı. Bu genç yaşta bir yar sevdim el alın. Halim çok perişan, varım yaralı. Bu dünyada bir yar sevdim el alın. Konuşacak eşim dostum kalmadı, vallahi vallah kalmadı, billahi billah kalmadı, vallahi vallah. Toplayacak bir tek gülüm kalmadı, vallahi vallah kalmadı, vallahi.